Yok Yok'u seslendireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, hadi o zaman başlayalım.
Bir gönülle sığmaz hani bir ömür bu aşk. Uğurlar gönlümü, sen bul beni. Yalanlarım, hatalarım başıma dert oldu. Karanlık gecenin içinde kayboldum. Günahlarım, zaaflarım ayanda sen yoksun. Bir yanım mutlu da bir yanım hep yoksun. Yok bu halime bir çare, bir mehtaba avare. Şarkımı söyler dururum belki
duyarsın diye ay ay ay.
Sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım.
Senin kokun hapis olurdu tenime, bir önemi kalmadı.
Ama yok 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 yok, bir önemi yok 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 yok. Ama yok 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 yok. Sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım. Senin kokun hapis olurdu tenime, bir önemi kalmadı. Ama yok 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 yok, bir önemi yok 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 yok. Ama yok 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 yok. Na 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 na. Na na
La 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 la.
Na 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 na
La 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 la.
Bir gönülle sığmaz
Hani bir ömür bu aşk.
Uğurlar gönlümü,
Sen bul beni.
Sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı
Sensiz uyandım. Senin kokun hapis olurdu tenime, önemi kalmadı.
Ama yok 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 yok, bir önemi yok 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 yok. Ama yok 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 yok. Sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım. Senin kokun hapis olurdu tenime, bir önemi kalmadı. Ama yok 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 yok, bir önemi yok yok yok
Yok yok. Ama yok yok
Yok yok yok. Bu aşk değil de ne be? Bu aşk, bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne be? De ne be? De ne be? Bu aşk değil de ne be? <laughs> Çok hissetmedin mi sen de söylerken?
Ee,
İlk başta birazcık ben çekindim yanında şarkı söylemekten.
<laughs> Hayır, asıl ben çekildim.
<laughs> Açıkçası. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Feride ablaya bu videoya katıldığı için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum ve rica ediyorum da.
<laughs> Bu videoyu beğen